Sözümü dinlemeyeceksiniz, gerek yok konuşmama ya.
Boş konuşuyorsun çünkü konuşmayacaksın.
Ya ne boş konuşuyorum ya?
İçerideyken söylediğini söylesene açık açık. Çekil lan!
Lan bir gel gel.
Bırak elimde ya.
Beni bir dinler misin artık?
Ya böyle davranmayın ya.
Merhaba arkadaşlar, Eda Sakız kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eda arkadaşımıza kışkırtma yapacağız. Yalnız kışkırtma yapabilmemiz için bir ofis ve aynı zamanda yeni yüzler ve yeni insanlara ihtiyacımız vardı. Biz de bu yüzden dolayı buna karar verdik. Şimdi tabii ki öncelikle Buse'yi çağıracağız. Eda arkadaşımız nerede diye soracaksınız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eda ne yazık ki şu an içeride ve büyük ihtimal uyuya, uyumak için pijamalarını giymiş bir şekilde büyük ihtimal ya makyajını siliyordur, yani onu en zayıf noktasından yakalar. Neyse Buse çağır. Buse bakar mısın be? Buse.
Dayım.
Bunun da sanki var ya.
Seno.
Ve Buse Korkmaz geliyor. Eda'yı sen çağır. Oğuz bir şey anlatacak.
Eda! Eda! Ne? Kanka Oğuz bir şey anlatıyor da toplantı yapacağız, gelsene.
Bir saniye.
Eda, biz seni her saniye böyle bekleyecek miyiz?
Ya kaç kere bekledin?
Sabahtan beri.
Günde üç saat seni bekliyoruz kanka, yemin ediyorum bak.
Yani şu an biz burada bir saattir, iki saattir beraberiz. Zaten gecenin bir yarısı geldik.
Tuvalette bile bekletiyorsun ya. Bir saat çıkmıyor kardeşim. Sen ne yapıyorsun tuvalette bir saat?
Telefonla oynuyor, uyuyor.
Abi abi ben...
<laughs> Telefonla oynuyor.
Abi ben gazete okuyanı erkekte görürdüm. <laughs> ee, içe, yani şimdi biz program, program yapacağız. Ee, yalnız plan proje çizmemiz gerekiyor. Şimdi pazartesi gününe ee, Mehmet'i verdim. Salı gününe Buse'yi verdim. Ee, çarşamba gününe kendimi aldım. Perşembe gününe Melih'i aldım. Cuma gününe Uğur'u aldım. Cumartesiye Buse'yi aldım.
Buse'yi aldın ya.
Tamam bir dinle ama. Aa. Pazar gününe şimdi sadece bir yerimiz boş kalıyor. Pazar günü de işte e, normalde senin çekimin olacaktı.
Normalde.
E, aynen.
Ee?
E,
Kanka bu hafta olmayacak senin.
Aynen çünkü Mehmet kız arkadaşını davet ediyor Didem'i.
İyi bir şey söyleyeceğim de tamam.
Biz de Didem'i alıyoruz.
Kardeşim sen iki kere aldılar seni.
Ama Buse'nin çekimleri E, aynen iki aydır video atmıyor.
Benim çünkü iki aydır atmıyorum ben.
İyi de kanka ben de yeni açtım. İki tane video attım.
Kanka şimdi senin kadar aktif ya, onunki aktif değil ama.
Hepimiz bir tane.
Yani mantıklı düşün kanka.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Bir kere şimdi bak yeni tanıştık okey, küfür etmen yanlış bence. Ben bunu dile getirmek istiyorum. Sonra benle konuşurken sinirlendiğinde gözlerini yukarı doğru yapıyorsun. Bu hareketin de beni yanlış. Yani irite ediyor daha doğrusu.
Bana mı oynuyorsunuz?
Ne konuda?
Yani ben anlamadım hepimizin, yani tamam sana falan çektik YouTube videosu. Bana niye çek? Ben anlamadım. Bana niye çekmiyoruz?
Kanka şimdi bak şöyle düşün.
Haklı.
Sen YouTube'a ne zaman başladın?
Haklı mı? Bir dakika.
Kanka haksız mıyım? Pazartesi o salıyor.
Yok aynen haklı ama bir yandan haklı ama bak.
E pazar normalde seninkini çekecektik.
Hayır bir saniye bir yandan bir saniye bak ama şu huyunu da ben seviyorum ya da bir şey anlatırken dalıyorsun ortasına bir
E biz niye toplandık hep beraber?
Bak en yakın arkadaşım dedi ki şu olayı ben de sevmiyorum dedi.
dakika.
Ya en yakın arkadaşım bu olayda sevmiyorum derken biz nasıl seviyoruz diyebiliriz?
Yok.
Bak yine gözlerini kaçırıyorsun ya.
Evet değil mi? Ben Eda'yla yüz iletişim kurarken Eda hoşuna gitmeyen, benim çok sevdiğim şeyleri bile böyle yapıyor.
Hayır bir de sinirleniyorum. Bak yaptığı hareket şu abi bak. Bak abi sözümü dinlemeyeceksiniz gerek yok konuşmama ya. Sözümü dinlemeyeceksiniz gerek yok konuşmama ya.
Ne bağırıyorsun? Bana niye bağırıyorsun?
Buse daha demin Eda hakkında neler söylediğini burada söylersem aranız bozulur.
Kötü bir şey söyle.
Ya yok siz dalga geçiyorsunuz. Saçma sapan konuşmayın.
Dal yanımızda oldu.
Ya sen dalga geçtiğimize inanıyorsun ama. Ee, dediğim gibi bu haftalık projede sana insanların kanalına konuk olabilirsin.
Devam et.
Ama bir kanala konuk oluyorsun.
Sağ ol ya, teşekkür ederim.
Ha, bir kanala konuk oluyorsun. O da Didem'in kanalına e, arkada biri tripodu tutması gerekiyor.
Ee?
E, tripod diyorum ya. Neydi bu işin adı?
Red Night.
Evet, evet.
Ring Light mı Nick Night mı ne var ya. Onu yukarıdan biri tutacak.
Ya onlar.
Çok böyle on beş saniye falan tutman gerekiyor. O sıra bir gözüküyorsun. O on beş saniye gözüktüğünde e, bulucuk, kutucuk içine şey yazacağız. E, Eda Ciklet, ay pardon sakız yazacağız. Hep ciklet diyorum ya o kıza da.
Ben de Eda Sakız.
<laughs> Çakamadım, gel bir daha çekeyim. Eda Ciklet. Tamam mı? Bir de e, canlı yayının konseptini izledim. E, bunu ajans sahipleri de çok söyledi. E, canlı yayında çok eleştiriye maruz kalıyormuşsun.
Ya bir de kızsın sen ya.
Onu nasıl yapacağız?
Nasıl eleştiriye maruz kalıyormuşum?
Yani insanlar hakkında e, eleştiri yapmıyorsun. Güzel bir şey bu.
Ama insanlar hakkı senin hakkın değil.
E, bu arada aynen insanlar senin hakkında çok şey söylüyor ve bunu...
Bir şey diyeyim, bunu hangimize yapmıyorlar? Sana yap... Ben sen bari söyleme Buse yani bunu burada.
Yalnız bize bunu zaten Buse söyledi.
Ben zaten bunu dile getiren bendim. Bana da Eda'ya da çok sallıyorlar dedim.
Yo sen öyle demedin. Bana az sallanıyor, Eda yanımda diye bana fazla sallanıyor dedi. Dürüst konuşalım şimdi Buse.
Ama bunu son olaylardan dolayı söyledim. Normalde bana da sallandığını dile getirdim.
Son olaylar.
Son olayları ben bilmiyorum.
Son olan tüm olaylar. Öyle bakarsan üzülürüm.
Üzülürüm diye bir şey yok. Son olan tüm olaylar seninle ilgiliydi. Ben her olayımda senin yanında oldum.
Ben mi dedim o değil?
E,
Cevabını almışsındır orada.
bana mı oynuyorsunuz?
Şu...
Hayır, bana mı oynuyorsunuz?
Ya kalk köyüne dön. <laughs> Çak çak.
Kanka bak ama bu laf
Şaka şaka.
Eda'nın en sevmediği kelime.
söylenir mi? Hani kalk köyüne dön. Biri de telefon numarasına kalk köyüne dön diye kaydetmiş Eda'yı. Bu yaptığınız çok ayıp.
Kardeşim ciddiye almıyorum. Biz bu işe başlar.
Buse kaydetti.
Açtım babaannem konuşuyor. <laughs>
Öyle toplantı yapacaksanız ben kalkıp gidiyorum o zaman ya.
Etmeyelim. Bak her şey bu. Bir şey oluyor açıyor.
Sa- lan saçmalıyorsunuz, ciddi bir şey yapacağız. Sen söylemiyor musun ilk başlayacağımız günden beri bir şey yapıyorsak ciddiyetli olsun. Bu ne? Geldiğimden beri bana oynuyorsunuz. Hayır, kamera falan mı açık?
Sana oynuyoruz derken.
Kimse sana oynamıyor da.
Oynamıyoruz diye bir şey yok ama Oğuz sen bunu en baş...
Ya kardeşim doğruları söylenince bana oynuyor.
Bir sus, girme lafıma. Lafıma girme.
Bak Allah Allah. Allah.
Kızlar.
Lafıma girme, bir şey söyleyebilir miyim? Sen ne diyorsun başından beri bu işin?
Bir şey diyeceğim Eda.
E işte bu saatlerde, toplantı saatlerimizde falan ciddi olacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız demiyor musunuz kardeşim? E bu ne, ne bu t*** mevzusu ortadaki dönem?
Dönem derken.
E ortada t*** döndürüyorsunuz da o yok sakız, yok bilmem ne.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Beni art, beni dinleyecek misin? Bir, üslubundan hiç hoşlanmıyorum, bu birincisi.
Valla benim üslubum kardeşim en
Bir dakika.
Tamam, boş, boş yükseliyorsun ama.
başından beri böyleydi, kusura bakmayın.
Bir dakika. Şu an boş yükseliyorsun bak.
Boş yükseliyorsun.
Ben size kendimi farklı biri olarak tanıtmadım, ben olduğum gibi biriydim yani.
Yok bir saniye. Bak. Tamam, ben on dakikadır konuşuyorum. Benim ağzımdan bir kere küfür duydun mu Buse? Mehmet, benim ağzımdan bir kere küfür duydun mu? Ben de Mehmet hakkında, Buse hakkında da bir tane küfür duymadım.
Hayır, tamam.
Ağzın çok bozuk. Bu tamam, bu birinci
Evet, ağzım bozuk.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz.
boyutu.
Aynen.
En azından bizim karakterimiz bozuk değil ama senin karakterin de bozuk olduğunu düşünüyorum artık.
Köy ağzı.
Köy az olabilir.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Duydun mu? Köy ağzı oldu, köy ağzı.
Sen nereden geldin?
Erzurum merkez. Ondan önce Ankara'da yaşamıştım.
Ne oldu?
Ondan önce yine İstanbul'da.
Tamam, ben de Antalya'dan geldim.
Ee.
Yani ne oluyor bu?
Ee.
Antalya güzel bir şehrimiz aslında. Köy demelerinde ben de seni bu konuda destekliyorum. Çok saçma.
Ben de çiftlik denmeli.
Hani köyde bak.
Ya siz anlamıyorum, ciddiye almıyorum ben sizi şu anda.
Tamam, beni ciddiye almıyorsan seninle konuşabilecek bir şeyim kalmadığına inanıyorum.
Valla istediğin kadar alma.
Eda sakız versene. <laughs>
<laughs> İlk esprisi.
Hangi, hanginizin YouTube kanalındayız?
Ne?
Hanginizin YouTube kanalındayız?
Gecenin dördünde, hatta bir saniye saate bakayım.
Gecenin dördünde toplantı diye kalkıp benimle...
Bak gecenin tam dördü, bak Allah'ın sevdiği kuluyum, üç elli dokuz.
Tamam, gecenin dördünde kalkıp benimle toplantı diye dalga geçiyorsunuz. Bu birinizin kanalı.
İki gün önce gece dörtte de biz toplantı yaptık.
Hayır, ben bir şey demiyorum kanka, bak sıkıntı şu ki haber verin, anladınız mı? Haber verin yani. Benim çünkü dengelerim iyi değil bu aralar.
İki ya da üç gün önce biz kaçta toplantı yaptık? Beş miydi dört müydü? Kaçtı?
dört, dört kırk altı, dört kırk yedide ben aynen.
Yine aynı bu grup değil miydi?
Ama
Hatta Mehmet uyuyakalmıştı, uyandırdım.
Kimin YouTube videosu da video gitti?
evet, iki gün önce yaptığımız toplantıda sadece iş konuşuldu kardeşim. Böyle gevşek gevşek muhabbetler konuşulmadı.
Burada da iş konuşuluyor. Bak burada, bak şimdi temiz bir sayfa açıyorum. Konuşmaya tekrar temizden başlayalım, tamam mı? Temiz bir sayfa açtım. Ee, bak şimdi küfürsüz, çok güzel, tamam mı?
Küfürsüz lütfen.
Buse yazdım, Mehmet yazdım. Bak şimdi bir dinler misin?
Bu sen nasıl kibar kız oldun kardeşim benim?
Kardeşim zaten ben yayınlarımda da bundan sonra küfür duymayacağım. Ağzımı düzeltmeye çalışıyorum gibi laflar kullanmıyor
Evet, bu
Ben seni
muyum ben?
doğru.
düzeltiyordum. Her cümlenin sonunda bir küfürün vardı.
Tamam ben de seni düzeltiyordum kardeşim yayınlarımda.
Şimdi diyorsun ki küfürsüz lütfen.
Sen şu an burada oturmuş çocuğa nasıl küfürler ettin?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, beni bir dinle bak. Ben buraya Buse yazdım, Mehmet yazdım, olan kişiler hakkında konuşuyorum. Oğuz yazdım. Bak Eda yazmaya çalışırken kağıt pislendi, gördün mü?
Bak kağıt tertemizdi. Eda bak. Ben böyle bir şey görmedim. Eda
Melih çöp poşeti getir.
<laughs> Eda yazmak istediğinde kağıt.
Toplayın lan valizini gitsin köyüne.
Melih, Melih bir gelir şuraya oturur musun rica ediyorum. Bir gelir şuraya oturur musun? Bir kameraman olarak, bir içerik üreten olarak, bir sosyal medya fenomeni olarak bir saniye şuraya oturmanı rica ediyorum.
Ben Eda ile ilgili başka bir ortak şikayet söyleyebilirim.
Tamam mı? Bir gel. Allah rızası için bir gel. Şöyle tam şu ayağımın dibine. Heh, çok da görmek istemiyorum sizi. Bak. E, Melih mesela dedi ki kanka dedi ben dedi hem YouTube içerik üretiyorum, TikTok içerik üretiyorum falan, bir problem yok ama Eda'nın videolarına yardım ederken, çekerken Eda'nın e, sabırsız olmasından ve bir an önce bitsin de ben uyuyayım,
Bir de kanka.
Ya da ilk bana ilk bana.
bitsin de he, aynen ilk, ilk olmandan çok sıkıldık. Beni bu durum çok irite ediyor.
Bir de bir de bir şey diyeceğim.
Kaç tane video çektiniz?
Yok saçım bozuk,
Kaç tane video
Heh,
yok dudağım
çektiniz?
aynen, aynen.
yamuk. Kardeşim yani iş yapmıyoruz, bu ne ya?
Ya Buse de kız, Buse de kız abi.
Kaç tane video çektiniz?
Doğru değil mi Melih? Bak Buse de kız abi. Bak ben bu sayfayı yırtıyorum çünkü senin adını yazdım mı sayfa pisleniyor.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin derdiniz ne? Beni ekipten çıkarmak falan istiyorsunuz. Hani böyle beni kışkırtmaya mı çalışıyorsunuz?
Bir de çöp al git.
Hayır öyle yani kardeşim. Açık açık söyleyin, tamam mı?
Eğer ağzından bir kere daha küfür çıkacaksa, eğer ağzından eğer ağzından bir kere daha küfür çıkacaksa ben buradan kalkıp gidiyorum.
Bana böyle akıl oyunları yapmayın. Bak ben sinirleniyorum ama. Kalk git o zaman. <laughs>
Hala gülüyor lan bir de. Ben yokum.
Tamam gel gel oğlum gel.
Sen olduğun sürece de ben yokum ben.
Gel gel.
Gidiyorum.
Sen salak mısın Eda?
Ben gelmem hadi söylüyorum baştan.
Eda bir, bir, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeyim lütfen, videosu çekiyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Ne YouTube videosu? Her zaman yediğim bokları söyleyince YouTube videosu mu oluyor?
Kardeşim.
Buse sana ne oluyor?
Tamam bir cümle kuruyoruz hemen <laughs> yapıyorsun.
Buse sana ne oluyor?
Hayır çok gerildim şu an yani. Çocuk gitti oraya.
Buse benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Seninle dalga geçiyorum kardeşim. Ben seninle oturup
Ya nasıl bir tepki? Sen benimle nasıl böyle konuşuyorsun Buse, sen iyi misin?
Ben seninle ne zaman böyle konuştum en son? Hiçbir zaman.
E tamam işte ben de ondan bahsediyorum. Sen iyi misin?
İyiyim demek ki dolmuşum kardeşim ben.
Sen neye doluyorsun? Dolacağını o zaman adam diyor ki az önce diyor Eda içerideyken söylediğini söylesene açık açık Buse diyor.
Bak bir şey diyeceğim.
Dolduysan delikanlı gibi yüzüme konuşsaydın ya.
Ben dedim ki sana ne dedim burada? Adam akıllı demedim mi?
Kaç gündür tanıyorsun da geldi benim arkamdan. Ya yazık ya, biz birbirimize bir şey konuşmak istemiyorum burada ya.
Ağla bir de tan olsun Eda.
Evet ağlayıp buradan çıkıp gidecek Eda'nın modu o.
Ağla bir de. Bir de ağla. Ya bak sen bunu
Kaç kere ağlayıp bir yerden çıkıp gittiğimi gördün?
Saymamı ister misin baştan sona?
Kaç kere ağlayıp bir yerden çıkıp gittiğimi gördün Buse?
Daha iki gün önce stüdyodan çıkıp gittim, parkta oturdum, ben peşine gelip aldım seni.
Ben de varım, doğru söylüyorsun.
Yalan söylemeyin ya.
Ben de hem de bana bağırdı diyor ki yayını.
Evet. Salaksın abi.
Bak ne oldu biliyor musun? Ya, sen dedin, sen hatırlıyor musun? Sen dedin ki ona para yağmuru geldi, güzel sevindi.
çok aynen aynen ha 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 aynen evet.
Geldi saydırdı, ben sessize aldım sana, saydırdı orada. Ben sessize aldım. Sonra dedim ki kanka dedim.
Sessiz alacak bir şey yok, yüzüne de söylerim.
Kanka dedim sen niye yayının or- bir saniye arkadaşlar.
Sen zaten benimle konuşurken de hep küfür ediyorsun.
Yayının ortasında bana gelip bağırıyor.
Bir şey diyeceğim birader, hepimiz konuşuyoruz.
Arkadaş ben niye şu anda bir şey açıklayayım?
Boş konuşuyorsun çünkü konuşmayacaksın sen.
Ya ne boş konuşuyorum ya?
Bu ne adet mi oldu kalem kırmak?
Git amına koyayım.
Sen
Bak boş yapıyorsun.
kalk siktir git, boş boş konuşacaksan kalk siktir git.
Buse.
Buradan ne gitmek isteyen var mı?
Toplantınızı ne sıklıksa yapın ya.
Şu masada benim
Bak elimden kaza çıkacak.
Gider misin?
Bak kardeşim.
Ben bir yere gitmiyorum. Bana derdiniz ne, amacınız ne onu söylüyorsun tamam. Bana böyle laf eveli yap.
Seni istemiyorlar.
Bana laf, ha, tamam bu, bu işte bu, bu anladın mı?
Seni istemiyorlar çünkü sen bu asla ilkici tavrından, egoist tavrından, kırılma tavrından vazgeçemiyorsun.
Bu. O kadar çok bir şey söyleyeceğim. O kadar çok.
Salak dediğimiz an modun bu.
O kadar çok kötü huylarım var ki hiçbirini burada insanların üstüne dökmüyorum.
Adaya veda edelim.
Bir dur.
Kötü olan huylarımı çünkü
Hiçbirini bir sus. Yerinde sus. O kadar kötü huyların var ki
hala küfür ediyor.
Eda, ay pardon.
bir tanesini s**eceğim bak, konuşayım bak. Bir tanesini ben burada insanların üstüne dökmüyorum çünkü arkadaş arkadaşının ya var ya senin amına senin senin
Arkadaş arkadaşın birinci ayağı.
Ne? Gel bir gel.
çekil lan!
Lan bir gel gel.
Yerinde ya.
Eda bir dinler misin beni? Eda ağlamanın şu an için sana faydası yok.
Eda ağlama.
Beni bir saniye dinler misin?
Çantamı toplayacağım, bırak.
Eda ağlama.
Tamam çantanı toplamana gerek yok. Bir saniye dinler misin? Eda bir saniye bak beni bir dinle ama.
Bak ya bırakır mısın bak.
Bak.
Bak kardeşim bir bırak. Bırak tamam mı? Siz ya kafanız güzel, ben görmeden bir şey falan içtiniz. Ramazan Ramazan. Ya yani anlamıyorum, bana oynuyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz.
Tamam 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 bir şey diyeceğim. Beni bir dinler misin artık?
Ya böyle davranmayın ya.
Selam! Kamerayı tutamıyorum, dön.
Tamam tamam bak bak tamam tamam bak ağlamanı gerektirecek hiçbir şey yok. Ya ağlama işte ya.
Gel lan manyak.
Bak bak burada bir böcek varmış.
Gel.
Köyüne git lan!
Söyleyin dedim size, söyleyin dedim değil mi?
Edo.
Kışkırtma yapacağınızda söyleyin. Benim dengem bozuk, sinirlerim bozuluyor dedim ya.
Ben senin arkandan gelip millete konuştum mu? Ne zaman konuşurum ben senin arkandan?
Ama ben size söyleyin kışkırtma yapılacağını dedim, dengem bozuk dedim.
Hadi bak kameraya bir el salla.
Hatta kendi kanal kapanışını da yapabilirsin şu an.
Evet çünkü bu senin kanalın.
Benim mi?
Benim ben nasıl mutlu oldum.
Nasıl mutlu oldu? Aa bu video bana mı çekiliyordu?
Eğlenmesini istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada çok adil bir insan olduğumu ve aynı zamanda herkese eşit şartlarda davrandığımı söyler misiniz?
Gerçekten öyle ve asla bir şeyleri durduk yere trip atan bir insan değil.
Ben hiç öyle bir şey yaptım mı Eda?
Yapmadığınız için zaten dalga geçtim, sürekli güldüm ama sonra gerçekten sinirlerim bozuldu artık.
Sen beni çek bana beşinci yok şu an sen beni çek.
Sinirlendim sana.
Edo. Eda.
Tamam, kanalımı mı kapatacağım?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Köylü dedim anlamadın değil mi?
Arkadaşlar benim YouTube hesabım.
Arkadaşlar bu benim kanalıma çekilmiş, o yüzden birazcık yumuşadım şu anda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bunun intikamı çok fena olur. Yani bunun öcünü alacağım çok yakında, merak etmeyin.
Ağladığın için üzgünüm.
Yani benim dengem bozuk olduğunu bildiği halde bana bunu yaptılar. Çok yakında beklemede kalın.
Bye bye.